Bakın, belki bilenler biliyordur ama açıklayacağım. İki tane askerimizi yaktı IŞİD.
Evet.
Tamam. Yakanların Türk olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyordunuz değil mi? Türk askerlerini yakanlar IŞİD'li Türklerdi. İç Anadolu'dan bir şeyden gittiler, şehirden gittiler. Hepsi aynı şehirden.
Hepsi aynı şey.
Hepsi aynı şehirden.
Bunlar hangi kime bağlıydı? IŞİD'in hangi koluna bağlıydı?
IŞİD.
Onu
Tamam. Şimdi bu zihniyet Anadolu'da sokaklarda dolaşıyor kardeşim. Sokaklarda dolaşıyor. Aramızda dolaşıyor. Düğmeye basılmasını bekliyor. Düğmeye basılmasını bekliyor. Bakın, düğmeye basılmasını beklediğinin en somut kanıtı ne biliyor musunuz? Fransız Dışişleri Bakanı anlattı, eski Fransız Dışişleri Bakanı. 2009'da dedi gittim şeye, Londra'ya. İngiliz Dışişleri Bakanı bana dedi ki Suriye'de bir istikrarsızlaştırma programı uyguluyoruz, destabilizasyon.
katılıyor musunuz?
Bize katılır mısınız?
Evet.
Hayır, biz katılmayız demişler. Ama Fransızlar 2009'dan itibaren Suriye'deki yatırımlarını çektiler. 2011'de düğmeye basıldı, iç savaş başladı. Şimdi Türkiye ile ilgili aynı hesapların yapılmadığını mı düşünüyoruz?
Yapıldığına dair elimizde bilgi var mı? İçeriden, devletlerin.
Bakın, yabancı servislerin içinde ne konuşulduğunu bilmem. Yabancı devletlerin karargahlarında ne konuşulduğunu bilmem. Ama bilmeme gerek de yok. Bilmeme gerek de yok. Genel eğilimleri okurum. Açık kaynakları okurum. Gri kaynakları okurum. Bu genel eğilimleri, açık kaynakları ve gri kaynaklardan bir sentez yaparım. Bu benim işim. Analizci olarak, akademisyen olarak ve siyasetçi olarak milli güvenlikte çalışan ve gördüğüm sonuç, Türkiye %99 değil, %100. %100 eğer Zafer Partisi durduramazsa bir iç çatışmaya sürüklenecek.
Yani bu da korkutucu bir şey şimdi. Söylediğiniz şey de korkutucu. Yani
Korkun zaten.
korkalım diyorsunuz.
Korkun zaten. Çünkü korku insanların uyanmasına ve refleks göstermesine neden olacak.
Ya peki şöyle, ya bir iç çatışma nasıl bir taraflar kimler olacak? Yani bu Suriyeliler mi olacak bu taraflar? Ya da işte Afganistan'dan, Pakistan'dan gelenler mi? IŞİD'ler mi? Yani bunları kim harekete geçirecek? Bunlar yeksenak içerisinde mi hareket edecekler? Ve bunun karşısında hani iç çatışma dediğiniz için söylüyorum. Bunun karşısında bizim ordumuz yok mu? Emniyetimiz yok mu? Jandarmamız yok mu? Bizim elimizi armut mu toplayacak? Yani devletin şeyinden bahsediyorum.
Kim toplamayacak tabii. Bakın ne olacak ben size söyleyeyim aşağı yukarıya. Belirli bir hat var lokasyon olarak. Şanlıurfa'dan başlıyor, Mersin'e kadar geliyor. Mersin'den Konya üzerinden Ankara'dan İstanbul'a kadar uzanıyor.
Evet.
Şimdi belirli noktalarda çatışmaları oradaki sivil halk arasında bir tahrikle, bir provokasyonla, bir cinayetle, bir yangınla, bir tecavüzle başlatacaklar. Ve diyelim ki halk bir yerde sokağa döküldü. Bunu protesto etmek için Türk vatandaşları. IŞİD veya X örgütü ya da IŞİD gibi görülen bir yabancı servis elemanları bir yerde halkın üzerine, Türk halkının üzerine saldıracak ve olayların kontrol dışına çıkmasını sağlayacak. Böyle bir senaryo gerçekleşir mi? Gerçekleşir. Ben size Reina'yı bir kişi bitirecek deseydim, inanır mıydınız bana?
İnanmazdık.
Tamam. Bitirdi mi? Bir kişi, bir Kalaşnikov, bir gece, bir gece bile değil.
Yarım saat.
Yarım saatte bitirdi. Dünyaca meşhur bir yer.